Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi beş Türkiye'de takım oyunlarının ikinci kaptanlık oyununa geldik. İkinci haftanın ikinci kaptanlığını hangi yarışmacı kazanacak ve mavi takım kaptanı olmayı başaracak? Bu videoda bunu sizlerle paylaşmaya geldik. Ondan önce dün akşam çoğu kişi Cansu'nun eleneceğini söylese de ben videonun sonunda kendi tahminim olarak ve ayrıca gelen bilgiye göre Tunahan'ın eleceğini söylemiştim. Ve elenen yarışmacı dün akşam Tunahan oldu ve yanılmadık. Sizler de emeğimizin karşılığında destek için videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Ayrıca Tunahan'ın ardından önceden de yine paylaştığımız gibi yedek kadrosundan dahil olan yarışmacı Mert oldu. Bu akşama geldiğimizde ise mavi takım kaptanlığı için yarışmacılar mücadele edecekler. Yarışmacılar sütlaç yapacak ve en iyi sütlacı yapan yarışmacı mavi takım kaptanlığını kazanacak. Oyunda yani bu sezon iki kişi tatlıcı olduğu için bu iki kadın yarışmacının avantajlı olduğunu düşünüyorum. Merve zaten tatlıcıydı ve tatlıyla ana kadroya dahil olmuştu. Ayten de tecrübesi nedeniyle ben tatlıları iyi yapacağını düşünüyorum. Bu yüzden Merve ve Ayten'in bu akşam kazanma ihtimali çok yüksek. Eğer Merve ve Ayten ikilisinden biri kazanırsa kırmızı takım kaptanı olarak büyük ihtimalle yeni dahil olan Mert'i kırmızı takım kaptanı yapacaklar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam mavi takım kaptanlığını en iyi sütlacı yaparak hangi yarışmacı alır ve kırmızı takım kaptanı olarak kimi seçer? Yorumlarda kendi tahmin ve fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.